XRP fiyatında yükselişe devam ediyor ve insanlar aslında merak ediyor. Kısa orta vadede XRP almaya devam etmeli miyiz? Yaklaşık 5 gün önce sizlerle XRP hakkında konuştum. Orada sizlere bazı fiyat tahminlerimden bahsetmiştim. Bugün o videonun bir güncellemesini çekeceğim sizlere. Ayrıca XRP için gerçekten güzel gelişmeler yaşanıyor şu anda. Dubai Finansal Otoritesi XRP'yi bir kripto token olarak resmi olarak tanıdı. Bu gerçekten iyi bir haber aslında. Ayrıca sizlerle birlikte XRP'de bir long işlem açmıştım. O işlem hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Geçtiğimiz videoda açtığımız işlem şu anlık güzel gittiğini söyleyebilirim aslında. Arkadaşlar XRP'deki analizime geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı isteyeceğim sizlerden. Bu tarz videoların devamı için gerçekten bizlere büyük bir destek sağlıyor. Ayrıca XRP olsun, Bitcoin olsun, Ethereum olsun veya başka altcoin'lerin bu tarz güncelleme ve teknik analiz videolarını kaçırmamak için aşağıdan kanalın çanını açmayı unutmayın. Böylelikle her video geldiğinde bildirim alacaksınız. O zaman XRP'de grafiklere geçelim mi artık? XRP'de şu anda gözüme çarpan ilk şey burada bir kulfincan formasyonu oldu aslında. Burada boğasal bir formasyon olduğundan bahsedebilirim. Daha düşük zamanlı bir grafiğe geçtiğimde ise burada geçtiğimiz videoda bahsettiğim W formasyonunu görüyoruz. Bu da boğasal bir formasyon tabii ki de. O zaman XRP'de şu anda nerede bulunuyoruz ve nereye doğru gideceğiz? Bunun tam olarak nasıl yapacağımızı öğrenmek için ben bir önceki yüklediğim XRP videosuna bakmak istiyorum. Bir önceki XRP videosunda sizlerle kar alma noktalarım hakkında konuştum. Oradaki seviyeleri tekrardan bir inceleyelim isterseniz. 5 gün önce yüklediğim videoda XRP'nin fiyatı 60 santim ile altında bulunuyorken ben sizlere kar alma noktalarından bahsetmiştim. Burada kar alma noktalarım olarak kar alma noktası 1 olarak ben 63 senti vermiştim sizlere. Ve gördüğümüz üzere şu anda 67 sent fiyatında bulunarak 63 sentteki fiyat hedefimizin üzerinde bulunuyoruz. O zaman bir sonraki fiyat hedefimize hadi tekrardan bir bakalım o videoda. Bir sonraki fiyat hedefi için 70 sent seviyesini vermişim XRP için ikinci kar alma noktası olarak. Şu anda ise 67 sent civarında bulunuyoruz. Yüksek olarak da 69,5 sente kadar çıktık ancak 70 senti göremedik şu anda. O yüzden kar alma noktası ulaştığımızı söyleyemeyeceğim sizlere henüz. Ancak kesinlikle benim 70 sente ulaşacağımızdan kısa bir süre içerisinde şüphem yok XRP için. Markette şu an bazı değişiklikler yaşanıyor gibi. Bitcoin ve Ethereum konsolidasyon seviyesinde bulunurken altcoin'lerin yükselişte, altcoin'lerin pumplandığını söyleyebilirim sizlere. Bu aslında bir altcoin sezonunun başladığının habercisi bile olabilir. Şimdi sizlerle birlikte bir grafiği incelemek istiyorum. O grafik bizlere XRP'nin ve diğer altcoin'lerin nereye kadar gidebileceğini gösterebilir aslında. Sizlere göstermek istediğim Total 3 grafiği. Total 3 grafiği bildiğiniz üzere kripto para marketinde Bitcoin ve Ethereum haricinde bulunan diğer varlıkların toplam değerini gösteren grafiktir. Total 3 grafiğinin aslında gerçekten çok güzel bir kırılım yaşadığını görebiliyoruz. Ve bu kırılımla birlikte altcoin'lerin yükseliş yaşamasını beni şaşırtmadı aslında. Burada gerçekten güzel bir kırılım yaşanmış çünkü.
Ayrıca Bitcoin dominansına da bakmak istiyorum. Bitcoin dominansının şu anda bir direnç seviyesiyle karşı karşıya olduğunu ve o seviyeyi geçemediğini görüyoruz. Ben buradaki direnç seviyesinin Bitcoin'i zorlayacağını, Bitcoin dominansını zorlayacağından sizlere önceden bahsetmiştim zaten. Tabii ki de Bitcoin dominansının burada zorlanması demek altcoin'lerin işine yaradı. Altcoin'lerin yükselişinde bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Peki XRP nereye kadar gidebilir? XRP trade'lerimizi nasıl yapmalıyız? Sizler ayrıca XRP gibi diğer altcoin'leri trade'lemek istiyorsanız sizlere tavsiye edeceğim yer BingX borsası olacaktır. BingX borsasıyla aşağıda benim bağlantımla bugün katılırsanız 5000 dolara varan bir depozit bonusu, ayrıca işlem kesintilerine %50'ye varan indirimler kazanıyorsunuz. Bu gerçekten iyi bir fırsat ve her zaman geldiğini söyleyemem. BingX gerçekten çok güzel bir kripto para platformu olsa da sadece kripto paralar değil, hisse senetleri, forex ve emtiaları da trade'leyebiliyorsunuz. Bence bu yüzden harika bir borsa ve gerçekten çok güzel özellikleri yanında taşıyor. O zaman XRP'deki teknik analizimize şu anda geri dönebiliriz. XRP'de teknik analiz yapmak istiyorsak ve gideceğimiz seviyeleri görmek istiyorsak günlük önemli ve kilit seviyelere bakmamız gerekiyor. Ben XRP'nin bir sonraki seviyesi olarak burada günlük grafikte gidebileceği nokta olarak 0.70 cent seviyesi olduğunu düşünüyorum. Ben kesinlikle bu seviyeye geleceğini düşünüyorum öncelikle. XRP eğer başarılı bir şekilde 70 cent seviyesini aşarsa 0.739 seviyesine gelebilir. Bu benim ikinci önemli direnç seviyem günlük grafik üzerindeki XRP için. XRP buradaki iki seviyeyi de başarılı bir şekilde aşabilirse kar alma noktası 3 olarak ben 82 cent seviyesini verebilirim. 82 cent seviyesi XRP için mümkün olan bir hedef olsa da eğer XRP 82 cent seviyesine kadar gelirse buradaki direnç seviyesinin de en üst noktasına kadar çıkmış olacak. Bildiğiniz üzere XRP çok çok uzun bir süredir burada bir boğa bayrağı formasyonu içerisinde ve gerçekten bu seviyenin direnç seviyesinin bulunması XRP için zorlu olabilir. Ve dediğim gibi buradaki boğa bayrağı formasyonu o kadar büyük ki kripto tarihindeki en büyük kırılımlardan bir tanesi de yaşatabilir bizlere. Orta, uzun, hatta çok çok uzun vadede XRP buradaki boğa bayrağı formasyonu yüzünden 100x'e kadar bir kazanım yapabilir. Bu da demek oluyor ki XRP gerçekten çok çok astronomik fiyatlarda görebiliriz. Tabii ki de herkes bunları böyle görmek ister ancak bu gerçekten çok uzun vadede. Peki siz buna katılıyor musunuz? XRP'nin uzun vadede 100x'e kadar kazanım yapabileceğine katılıyorsanız veya katılmıyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Birçok insan açıkçası buna katılmıyor ve ben de biliyorum ki bu gerçekten çok çılgın bir hedef. Ancak ben XRP'de gerçekten boğasalım ve bir gün bunun mümkün olacağına inanıyorum. Ancak kısa vade için konuşmam gerekirse XRP'nin gidebilecek 72 sente ve 83 sent arasında bir potansiyeli var. Yani bu da demek olarak şu anda bulunduğu fiyattan XRP'nin hala gidebilecek potansiyel %20'lik bir boşluğu var. Açıkçası XRP bu boşluğu doldurabilecek potansiyele sahip. O zaman benim buradaki işlemlerime geçelim artık. Ben XRP'de geçen videomda bir pozisyon açmıştım. 100 dolarlık 15 kaldıraçlık bir işlem açmıştım. 15 kaldıracın tam olarak ne ifade ettiğini bilmeyenler için 100 dolarlık bir işlemde 15 kaldıraç uygulamak 1500 dolarlık bir hacim sağlıyor sizlere. Ayrıca sizler de bu tarz işlemleri nasıl açabileceğini öğrenmek istiyorsanız BingX eğitim videomu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
BingX için detaylı bir eğitim videosu yükledim. Sadece BingX borsasını nasıl kullanabileceğinizden bahsetmedim ayrıca trade stratejilerinden de bahsediyorum. Yani yeni stratejiler öğrenmek istiyorsanız da o videoyu izleyebilirsiniz. Ben buradaki XRP işlemim gerçekten güzel gitse de şu anda kar almak istemiyorum. Hatta üstüne biraz ekleme yapmak gibi bir niyetim var. Şu anda Derivatives ve Perpetual Futures içerisinde bulunuyorum. Ben XRP trade'ime burada 100 dolarlık küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Evet, burada başarılı bir şekilde 100 dolarlık trade'ime eklemeyi yaptıktan sonra bakalım nasıl sonuçlanacak, işe yarayacak mı, karımı arttıracak mı? Bir sonraki videomda sizlere bunun hakkında güncelleme vermeye devam edebilirim. Ayrıca gördüğünüz gibi burada XRP dışında birçok altcoin hakkında da bir sürü işlem bulunuyor, trade'ler bulunuyor, long işlemleri bulunuyor. Bu işlemlerine nasıl açtığımı öğrenmek istiyorsanız kanalıma son zamanlarda gerçekten güzel altcoin videoları yükledim. O videoları da kesinlikle şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bu kadar altcoin videosu yüklememin sebeplerinden bir tanesi ise altcoin sezonunun artık beni heyecanlandırıyor olması ve kesinlikle buradaki güncelleme videolarını kaçırmanızı istemiyorum. Gala hakkında, Solana hakkında yüklediğim videoları izlemenizi istiyorum açıkçası. Ayrıca BingX hakkında yüklediğim eğitim videosunu da izlemeyi unutmayın. Evet, bugünün videosu bu kadardı aslında. Aşağıdan işe yarar bütün linkleri kullanabilirsiniz. BingX bonusları için de benim bağlantımla kayıt olabilirsiniz BingX'e. Evet, XRP hakkındaki düşüncelerinizi ve benim tahminlerim hakkında olan düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.